Herkese merhabalar, Cansu Hocanız ben. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bir tanışma videosu olacak. Daha önce biliyorsunuz kitap çözümüyle Bilgi Sarmal A Y T matematik kitabıyla çözümleriyle beni tanıdınız. Şimdi artık tanışmanın zamanı geldi diyerekten böyle bir video çekmek istedim. Ve önümüzdeki süreçte neler yapacağımıza değinmek istiyorum. Öncelikle Marmara Üniversitesi mezunuyum. Yaklaşık on iki on üç yıldır mesleğimi icra etmekteyim. Mesleğimde edindiğim tecrübeleri artık YouTube'da sizlerle paylaşmaya geldim. Umarım çok daha iyi faydalı içeriklerle karşınızda olacağız. Bundan sonraki süreçte ne yapacağımıza gelirsek, öncelikle Bilgi Sarmal A Y T matematik kitap çözümüne devam edeceğiz. Devam ederken de bir yandan A Y T matematik denemelerine devam edeceğiz. Yine Bilgi Sarmal yayınları on beşli branş denemelerinden birincisiyle başlayıp sonuna kadar devam edeceğiz. Her hafta bir video, bir deneme olmak üzere haftanın bir günü bunu birlikte belirlemeyi düşünüyorum sizlerle. Haftanın bir gününde deneme çözümlerimiz kanalımıza yüklenmiş olacak. Sizler de oradan takip edip denemeleri benimle birlikte analiz etmiş olacaksınız. Bundan dolayı arkadaşlar denemeleri önceden çözüp sonrasında videolarda buluşmayı tavsiye ediyorum. Sizler de mümkünse bu deneme kitabını edinip benimle birlikte her hafta kanaldan takip ederseniz çok çok faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunun haricinde de öncelikle denemeyi kendiniz çözersiniz. Yapamadıklarınızı analiz edersiniz. Ayrıca kanalımızda görmek istediğiniz farklı içerikler varsa yorumlarda da öneri, istek şeklinde yazarsanız çok memnun olurum ve bunları dikkate alacağımızı bilin arkadaşlar. Ve bundan sonraki süreçte sınava çok az kaldı. Bundan dolayı kimseye kulak asmanızı istemiyorum. Gayet sınava odaklanın. Eğer pes etmezseniz kazanacaksınız, bunu unutmayın. Farklı şeylerle kafanızı doldurup bilgi kirliliğiyle beyninizi bulandırmayın. Lütfen daha da fazla sarılın, daha da fazla çalışmaya çalışın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum ve başarılar diliyorum herkese. Bundan sonraki süreçte tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.